Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ülke olarak, vatan olarak ya Rabbi büyük bir afet yaşadık. On ilimizi deprem afeti yaşadık ya Rabbi. Ya Rabbi bu acıyı sarabilmeyi, bu deprem afetini giderebilmeyi, bu yarayı sarabilmeyi ülkemize, milletimize, insanların bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi devletimize, milletimize, halkımıza güç, kuvvet
Hadi Allah'a ısmarladık.